Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, Roblox Color Block oynuyoruz. Bize verilen renkler var ve biz de aşağıdaki oyun alanında o renklere koşmaya çalışıyoruz. E, koşamazsak yanıyoruz arkadaşlar ve buraya geliyoruz. Burada da diğer oyunu bekliyoruz. Arkadaşlar, e, bu arada size bir bilgi vermek istiyorum. Hani Fashion Fame, Roblox Fashion Famous oynuyoruz videomda e, her şey Türkçe diye şaşırmıştım biraz. Sonra e, bir baktım diye videodan sonra da oynadım. Şey olmuş, e, Türkçe güncellemesi gelmiş arkadaşlar Roblox'a Türk oyuncular için. Bunu da e, mini games videomda söylemeyi unuttum. Söylemiş olayım. Şimdi buradan Unicorn modunu seçelim. Şurayı da kapatalım. Hmm. Evet arkadaşlar, magenta rengimiz. Hemen koşalım. Buradan arkadaşlar hava üflüyorlar ve biz de havaya karşı gelmeye çalışıyoruz. Biraz zor. Kahverengi. Ah, yanından geçiyormuşum zaten. Siyah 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 siyah. Arkadaşlar Color Block'un e, şey hatta e, kağıttan figürlerle de yapmıştım. İşte o oyun bu oyun arkadaşlar. İnşallah birinci oluruz. Sarı. Aa. <laughs> Üç kişi kaldı şu anda sanırım. Üç kişi kaldık aynen. Aha, iki kişi kaldık. Birinci olmam gerekiyor. Kırmızı var burada. Koş koş koş. Sarı sarı sarı. Yanımızdaki kızın ismi vardı arkadaşlar. Haydi. Birin kazanan yok mu? Aa, diğer arkadaşımız da mı düşmüş? Kazanan yok arkadaşlar. Diğer arkadaşımız da düşmüş bizimle birlikte. Ama inşallah bu turda e, kazanabiliriz. Hmm. Şu modu seçelim. Jetpack modu. Aynen.
Evet. Uçuyoruz. Gri. Burada var, herkes başka bir yere kaçıyor. Yani başka bir yere gidiyor. Burada hoplama butonu yok. Ha, uçtuğumuz için. Ama uçuyorsak farklı renklerin şeyinde durabiliriz. Yani boşluk kalabiliriz. Garip. Ama biz oyuna uyalım. <laughs> Düşmek istemem. Tekrardan mı beyaz? Aa, burada varmış. <laughs> Siyah siyah siyah. Şurada var. Aa, hayır. Uçuyorum. Ha, uçmuyormuşum. Tamam. Az önce uçuyorum zannettim. Ama olsun. Buraları gezelim. Aşağıdakileri de izleyelim. İki kişi kalmışlar sanırım arkadaşlar. Evet, iki kişi kalmışlar. Bakalım kim kazanacak. Abi arkadaşımız üste çıkmış. Ben de çıkıyordum bazen. Yani birilerinin üstüne çıkarak böyle çıkabiliyordum. Hatta hoplayan birinin üstüne çıkmıştım. Bir keresinde çıkmıştım öyle. Mesela şu hoplayan kişinin... Ah, çıktık. Yaşasın. Çıktık arkadaşlar, artık buradan da oynayabileceğiz. Bakın böyle. <laughs> Kazanan bu arkadaşımızmış. Ateşlerde yanıyorum arkadaşlar. Hava çok sıcak o yüzden. Şimdi aşağı inelim. Aa, yeşil bir şey oluştu arkamda. Ateşe girdiğim için mi acaba? Allah Allah. Evet. Yüzme modu olmasın. Hayır hayır. Çift blok veya bu olsun. <laughs> Sürekli karar değiştiriyorum. Aa, burada tatlı hayvanlar var ama Robux'la sanırım. Şey, ya bakamadık. Aa, aynen Robux'muş. Açık kırmızı, açık kırmızı, açık kırmızı. Wow. Arkadaşlar benim bu Color Block oyununda en sevdiğim mod paten modu. Çok güzel bir moddu. Evet. Pembe pembe pembe. Pembe pembe neredesin? Heh, tamam burada. Yes. Arkadaşlar bu arada az önce pen farklı bir şey dedim. Açık kırmızı. Açık kırmızı bu değil. Olamaz. Sen hala böyle misin?
Ee, biraz garip. Aa, ama arkamızdan çıkan şey çok güzel. Sanırım şu üstte çıktığımız ve ateşten geçtiğimiz için hiçbir fikrim yok. Normalde bakın arkadaşlar, bunlar Robux'lu. Böyle arkasından gelen Robux'lu gördüğünüz gibi. yüz doksan dokuz Robux. Ama bana <laughs> bedavaya verdiler. Garip. Bunlar ne? Hı. Yok, o işlere karışmayalım. Hmm. Bakalım bakalım burada neler var. En iyi donatör bu arkadaşımızmış. Amca Davey. <laughs> Komik bir ismi varmış. Ama sanırım Türk. Yani e, yabancı birisi. Aa, paten modu. Yabancı birisi neden amca koysun? Değil mi ismini? Hadi paten modu gelsin lütfen. Ya bu mod gelmiş. Olsun. Siyah bu değil mi? Budur değil mi? Ah, buymuş. Arkadaşlar bu arada katlar var. Biz en üst kattayız şu anda. Ama bazen doğru renkte olmuyoruz ve aşağı doğru giderken şansımız yaver gidip başka bir kata düşe, düşebiliyoruz. Koyu mavi, koyu mavi, koyu mavi. Uh, düşeceğim diye ödüm koptu. Mavi. Heh, tamam, yanımda varmış zaten maviden. Gri. <laughs> Sanırım biraz şanslıyım. Ama erken konuşmayayım. Aa, birinci olduk. Bakın orada oynayan biziz. Yaşasın. Bana döner misin kendim? Bakın o biziz. Biziz. Kazandık. Yes, yes. Bam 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 bam. Bakın. Top modu güzeldir. Altta arkadaşlar danslar var. Pow pow. Ding ding. Bu yuvarlanma, üzülme modu. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı yok. Ha, kırmızı burada. Tamam. Bu modu hiç anlayamadım. Aa, şunları sanırım gitmeyeceğiz. Şu cadılı olanlara. Aa, iki kişi kaldık. Bakın onlar sonradan sonradan gidiyor. Cadı yazı olanlar. Cadı mıdır nedir artık yani. Kahverengi, kahverengi, kahverengi yok, kahverengi yok, kahverengi yok. Aa, var mıydı? Kim kazandı? Kazanan yokmuş.
Tamamdır. Ah tamam. Yukarı çıktık. Buradan çıktığımızda farklı bir renk mi olacak? Yani girdiğimizde yok. Neyse. Bu arada dansları gösterecektim size. Aa evet. Neyse. Düşük yer çekimi mi? Top modu olsun ya. Top modu istiyorum. Burada diğer danslar. Pow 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 pow. <laughs> O nasıl bir düştü? Koyu yeşil. Hah tamam. Koyu yeşildeyiz. Koyu mavi. Koyulardan başladık bu arada. Siyah siyah siyah. Siyah bu mu? Aha, tamam. Ben bunu gri zannettim. Mor mor mor. Mor. Mor mor mor. Hayır. Mor mor. Mor en sevdiğim renklerden bir tanesidir. Mor ve mavi vazgeçilmezlerimden. Yağmur yağışı trail. Aa, merak ettim bunu. Bir şeymiş. Bu da tabii ki Robux'lu. Wow, gökkuşağı izi. Harika. Ama benim hiç Robux'um yok. iki yüz doksan dokuz Robux'u nasıl vereyim? Bu arada arkadaşlar aranızda bu oyuna bu oyunda Robux alan varsa yorumları lütfen yazsın. Merak ettim kim alıyor kim almıyor diye. Neyse. Bu arada arkadaşlar buranın yerleri de renkli renkli. Aşağıdaki oyun yeri gibi. Hmm, balon modu olsun. Biz balon, balon modunu seçtik. İnşallah balon modu gelir. Ne modu? Ha, normal mod sanırım. Ama şey, ha tamam. Alt tabanlar da var, tamam. Anladım. İnsanlar neden bu modu seçiyor size söyleyeyim. Çünkü düşerseniz şan, düşerseniz ve şanslıysanız aşağıdaki tabakalara da gidebiliyorsunuz da koyu yeşil yok. Aa! Tabakaya mı düştük? Tamam harika. Başka bir tabakaya düşmüşüz. Üsttekilere bakıyorum. Yani üstümüzde tabaka var. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda seviye on beşim. Yaşasın. Pembe. Heh. Pembe de şunu yapacağım bakın. Don don don. Don don don.
Abi arkadaşımız düştü. Olamaz. Üç kırmızı. Heh, tamam burada. Turuncu, turuncu, turuncu. Siyah burada var. Kaç kişi kalmış sayamıyorum ki. Hemen bitiyor. Bu tabakada iki kişi var. Alt tabaka yok. Üst tabakada kimler var? İki kişi gördüm sanki. Hayır. Ah. Uh, son anda yetişti koplayarak. Beyaz hemen burada var zaten. İnşallah tekrardan birinci olabiliriz. Şu ana dek güzel gidiyor. Heyecanlıyım. Bakalım kim birinci olacak. Bu yeşil mi? Tamam, bu yeşil aynen. Koyu yeşilini zannettim de bir anda yeşilmiş. Yaşasın. Şu ana dek çok güzel gidiyor ve düşmedik. Ama nazarda değdirmek istemiyorum. Ay, birisi düştü. Aa, yanımıza diyecektim. <laughs> Ben düştüm. Bakalım kim birinci olacak. Şu hoplayan arkadaşlarımız yardımıyla hopla bakayım. Ah. Ah, tamam çıktık. Koyu mavi. <laughs> Hatta böyle böyle bakınca şey gibi duruyor. E, oyundaymışsınız gibi duruyor. Bakın. <laughs> Aa, bu arkadaşımız birinci oldu. Tebrikler. Az önce yanımıza düşen kişi değil miydi bu? Aynen öyleydi. Aa, kırmızı olmuş. Arkamızdan gelen şey. Bunun mantığı ne hiç anlamadım. Aa, çiçek modu tatlı. <laughs> Ama bulut modu da olabilirdi. Bulut modu da güzelmiş dedim sonradan. Ama sanırım çiçek modu. Aynen. Biz neden ışınlanmadık? Ya! Da hopladığımız için mi acaba bizi attılar? Neden? Hayır. Arkadaşlar bu arada video on beş dakika olmuş. Yavaş yavaş kapatalım videoyu. <laughs> Yine şu dansı yapalım. Arkadaşlar bunu uyarladım kendim bakın. Hayır, bu olamaz. Of.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Aa, bu da yapıyor yanımızdaki kişi. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için e, e, <laughs> neydi onun adı? Neyse unuttum. Zil butonu muydu? Öyle bir şeydi. Neyse e, videoma like atmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.